Tane.
Şaşkınım benim, şaşkınım.
O şapka la la, şapka la la.
Sus sus. Diz çök kanki, hadi seri.
Hadi kanka.
Diz çök kanki.
Hızlı diz.
Kardeşlerim neresi şu an?
Aynen.
Hem de çifte yürekli vay vay, geliyor salako eyvah, aman salako, yaman salako, aman salako, yaman salako.
Oo, ne yapıyorsun?
Kuzey.
Kanka mal mal aptal bir maskesi olan var mı ya?
Efendim.
İğrenç.
Salakonun şanı şöhreti aman aman, Salakonun şanı şöhreti aman aman, sardı tüm memleketi, kaçırdı Emine'yi, duyanlar hayret etti vay vay, geliyor Salako eyvah, aman Salako, yaman Salako, aman Salako, yaman Salako.
Durmayın şu mallara niye prim verdin amına koyayım?
Bak şimdi ben nasıl şeyden gidiyorum hakaret değil de sikerim böyle.
Hayır hayır hayır, bir şey deme oğlum, bir şey deme kanka, bir şey deme, dur dur.
Hani ne diyeyim amına koyayım, rol bitseydi lan. Kaldırdı direkt attı amına koyayım. Arabaya bindim. Sikerim serverını.
Kanka yazma yazma, bir şey yazma. Bak sana özelden yazıyor.